Kasım'da Beşiktaş'ın bir İsrail takımıyla maçı var kardeşler. Biliyorsunuz. Bu maçta İsrail takımının yöneticileri hemen çamura yatmışlar. Biz gelemeyiz, Türkiye güvenli bölge değil, korkuyoruz oradan falan. Ya oğlum siz nasıl bir ödleksiniz ya? Ya gelin, gelin bir erkek gibi maçımızı yapalım ya. Nasıl bir ödleksiniz? Bak, bu maçı özellikle izleyeceğim. Kardeşime söyleyeceğim, bana o şifreyi ver. Beşiktaş'ın maçını seyretmem lazım. Bak Semih, bak Salih. 4'ten aşağı kabul etmiyorum. Bunlar buraya gelecek. İçinde öyle bir kin, öyle bir öfke birikti ki Siyonistlere karşı, soykırımcılara karşı. 4'ten aşağı kabul etmiyorum skoru. 4 tane atacaksınız bunlara. Mevla Teala bu kardeşlerimize yardım etsin. Amin. İnşallah bayrağımızın kuvvetini, fiziki gücümüzü, inanç gücümüzü bunlara göstereceğiz. 4'ten aşağısını başarısızlık olarak görüyorum. Galibiyet saymam. 4 olacak. Özellikle 4'ü istiyorum. Yani güvenli bir aralığa çıkmamız lazım. Siz bizimle yarışamazsınız. Bizim kalitemizde değilsiniz'i sportif alanda bunlara göstermemiz, bu soykırımcılara göstermemiz lazım kardeşler. Adamlar diyor ki ya biz tarafsız bir sahada oynayalım. Beşiktaş yönetici de bir şey söylemiş. İsrail basın yoluyla lobi çalışmalarına başladı. Bunların lobisi çok kuvvetlidir ha. Bütün işi lobiyle hallederler. Öyle pabucu bırakmayacağız kardeşler. Onların hayal ettiği gibi öyle basketbol maçlarındaki gibi tarafsız sahada oynamak söz konusu değil. Baskette bunu yaptırdılar. Futbolda da yaptırmaya çalışıyorlar. Müslüman ülkelere gitmeyelim, tarafsız sahada oynayalım. Pazartesiden itibaren UEFA nezdinde çalışmalara başlayacağız. Kabul edeceğimiz bir şey değil. Çok çekiniyorlarsa İstanbul'a gelmemek yerine turnuvadan çekilsinler ifadelerini kullandı. Madem çok çekiniyorsunuz Müslüman ülkelerden, çekil turnuvadan. 3-0 yazılsın. Ona da razıyım, 4'ten aşağı olsun. Problem yok. Ama korkuyorsan bizden çekil kardeşim turnuvadan. Yok biz çekilmek iste, o zaman gel benim sahama. Kura böyle çıkmış. Kurada Maccabi Beşiktaş değil. Beşiktaş Maccabi. Oynayacağı takım neydi? Maccabi Tel Aviv. Beşiktaş Maccabi. Demek ki benim sahamda oynayacak. Gel kardeş. Gel bakalım. Bir ifadeni alalım senin. Allah Teala kardeşlerimize yardım etsin. Amin.